Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel magnolia tatlımızın tarifini paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli ve hafif bir tatlı. Tatlımız için gerekli olan malzemelerimiz bir litre süt, yüz milim krema. Ben sıcak yiyecekler için satılan kremalardan tercih ettim. bir adet vanilya, bir su bardağından biraz az toz şekerimiz, bir adet yumurta, muzumuz, çileğimiz, dört yemek kaşığı unumuz, bir su bardağı fındık içi dövülmüş ve iki yüz gram bebe bisküvi, bisküvisi. İsteğe göre burçak veya diğer bisküvilerden de kullanabilirsiniz. Ben bu bardağı tercih ettim tatlım için. İstediğiniz bardaktan kullanabilirsiniz. Öncelikle bir litre sütümüzü tenceremize ekliyoruz. Sırayla unumuzu, şekerimizi, yumurtamızı ve yüz milim kremamızı ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Kaynayana kadar güzelce karıştırdım. Kalınlaştı pudingim. Göz göz olmaya başladı, kaynadı ve altını kapatacağım. Güzelce karıştırıyorum topaklanma olmasın diye. Altını kapattım, tezgahımı aldım ve vanilyamı da içerisine ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve yaklaşık on dakika kadar soğumaya bırakıyorum. Bu arada fındık içimi bisküviyle buluşturuyorum, güzelce karıştırıyorum. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Çileklerimi ortadan kesiyorum. İstediğiniz sırayla tatlınızı yapabilirsiniz. Ben önce bisküvi ve fındık karışımını yerleştirdim. Daha sonra çileğimle muzumu bu şekilde yerleştiriyorum. İster sadece çilekli, sadece muzlu veya ikisini birlikte de yapabilirsiniz.
Pudingimi de yerleştiriyorum. Ve kaşıkla düzeltiyorum. Ben bu tarifte toplamda yedi bardak magnolia çıkardım. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.